Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kanka YouTube çekiyoruz.
YouTuber. YouTuber'lar konuş. Evet.
Arkadaşlar ee, bu da bizim YouTuber'ımız. Adı neydi kanka? YouTuber'ın YouTube'un adı neydi?
Öztuğ Gamer.
S iki Gamer mıydı?
Evet.
S Kanka sen söyle.
Öğlen başlıyor ama. Öztuğ Gamer. Öztuğ Gamer direkt. Yumuşak G'den bitiyor.
Arkadaşlar e, S iki ile birlikte bugün gel kardeşim.
Hmm. Ne yapalım?
Arkadaşlar e, ben sizler için bu kadar YouTuber'lar getirtiyorum buralara karşı kadar. Emirhan da var yanımızda bugün. Emirhan'ın telefonu.
Ya babamın telefonu, yalan söyleme.
Şaka yaptım arkadaşlar. Babasının bu resmini göstersene kanka. A T V resmini. Arkadaşlar görüyorsunuz A T V resmini. Ada abi o Arifat abin o gün e, düşüyor A T V ile.
Ağaç düşüyor. Ağacı topluyor, ağaç
Arkadaşlar e, Esto, e, Emirhan sen Esto ile bana bir sorular soracaksın.
Biz de cevaplayacağız.
Hmm, bunu böyle kendine tutacaksın kamerayı böyle. Tamam mı? Hadi Emirhan. Bize karşı tutacaksın kamerayı hadi. Emirhan hadi.
Bence bu videoyu baştan yapalım oğlum. Şaka.
Arkadaşlar ee, şu anda gördüğünüz üzere Emirhan bize sorular soracak. Emirhan sor bakalım.
iki çarpı iki.
Hayır o o o onlarla ilgili sorma. YouTube'da kaç para gelir?
Tamam.
YouTube'da
YouTube'da kaç abonesin?
ben mi? Ee, arkadaşlar e, ben kanal değiştirdim ama en kısa zamanda eski kanalıma gireceğim. Bu kanalı da sileceğim. altmış altı diyorum. Bugün yapacağım arkadaşlar bu işi.
Peki bu videoya kaç abone gelir sence?
Ne?
Bir gelir.
Bu bir diyor arkadaşlar. Ben de yüz diyorum. yüz diyorum.
Yusuf Ali hatta söz verdi şeye. Kapandan geçeceğini. Bin abone gelirse o da.
Kapan.
Bin abone gelirse sözüm söz ant içerim ki kapandan geçeceğim. Kapandan geçmeyen ne olsun arkadaşlar?
Ne olsun? Ee, <laughs> ne olsun? Söyle bakalım.
Arkadaşlar e, burada bir böyle bisiklet yerleri var. Böyle göster kanka. A, orada voleybol oynanılıyor. Beni göster kanka. Hadi kanka so yine soru gelsin.
Sor bir şey. Hadi sor artık.
YouTube'a kaç para geliyor?
YouTube'dan bize sıfır para geliyor.
Şu anda sıfır para geliyor ama e, daha fazla abone gelirse falan e, yüz on bin tane abone
Gelirse bir bin lira falan gelecek ayda.
bana bin lira gelir. bin lirayla da kendimi biriktirip biriktirip kendime abi de almayı düşünüyorum.
Ne ama?
Ha, sözüm vardı arkadaşlar size, pardon.
Abi de.
E, bin lirayla takipçilerime yemek yedirecektim.
Ee, bin kişiye yemek yedirmek herhalde.
Bence onu sen direkt bir on bin abonede yap. Olmaz bin abonede. Çökersin.
on bin abone de yapacağım arkadaşlar. Söz veriyorum. E, çökersin diye arkadaşımız çökermişim. Kanka e, ben kolay kolay çökeceğimi düşünmüyorum.
He.
Kanka yine soru sor.
Tamam. YouTube'da kaç kaç videom var? <clears throat>
yirmi beş falan vardır.
Ben bu sabah bakmıştım.
Ben on iki falan. on on
Ya benim on beş tane falan vardır ya.
Yani.
O civarı.
on beş,
Tamam.
dokuz on civarında.
on sekiz tane ya da on, on beş ya da on sekiz tane vardır. Söyle kanka cevabı.
Bilmiyorum ki. Yok.
Baktın dedin ama. Kanka bu telefonun şifresini biliyor musun?
Biliyorum.
Baksana bir.
Tut kamerayı.
Ben tutayım.
Sana.
Hadi şimdi üst direk challenge yapalım mı futbol sahasında?
Arkadaşlar şu anda bakıyoruz. Hı?
Üst direk challenge yapalım mı ya da şut challenge?
Yok. Bak.